Herkese selam, ben Kpop Lover, kısaca Lover ablanız, nasılsınız? Bugün sizinle Lisa'nın babasının kimliğini araştıracağız. Bu konuda pek haber görmedim ama yapabilirim dedim ve size sunuyorum. Habere geçmeden önce abone değilsen olmayı unutma, like atarsanız da çok mutlu olurum. Habere geçelim. İlk olarak söyleyeyim ki Lisa'nın gerçek babası Lisa 3 yaşındayken ölmüş. Ve Lisa evin tek çocuğu. Annesi de Lisa'yı yalnız büyütmemek için sevdiği bir kişiyle yeni hayata başlamış ve hayata başladığı kişi bir İsveçreli. İsmi ise Marco Brüschweiler. Lisa'nı 3 yaşından sonra o büyütmüş ve gerçek kızı kadar sevmiş. Ondan sevgisini esirgememiş. Evet, bugünlerde Lisa'ya baban kim diye sorunca tabii üvey babasını söyler. Ama minnoş gözleri dolmuş bir şekilde. Bir keresinde Lisa'ya ailen hakkında konuş derken,
마침 리사 부모님께서 태국에서 오셔서 보고 계셨거든요. 그래서 리사가 한마디.
태국어로.
아, 어.
ก็
어, 운다.
아니야, 울지 않아.
아니에요. ก็ขอบคุณมาม่าแต่ดีที่คอยเป็นกำลังใจให้หนู
아이고.
Evet, ağlıyor. Kıyamam sana tavşanım. Lisa'nın babası öldüğü için bazı antiler ona babasız demiş. Lisa bu duruma hiçbir şey söyleyememiş. Çünkü gerçek babası yok. Haber bu kadardı. Bu durumda ne düşünüyorsunuz? Lisa'nın gerçek olmayan babasını kendi babası kadar sevebilir mi? Yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.